Kadınlarımızda en çok istenilen şeylerden biri, Talas'ta da biraz da şey de var. Bu pazar günleri 2 haftada bir kurulan bir harman meydanında kurulan pazarlar oluyor. El işiyle yaptıkları ürünleri satıyorlar. Biz onlara şöyle bir şey de sözünü de verdik oradaki hanım kardeşlerimize, hem de ev hanımlarına da bunu duyuracağız. El emeğiniz, göz nurunuz, bütün ürünlerini belediye olarak biz satın alacağız. Siz satmak zorunda kalmayacaksınız diyoruz. İhtiyaç neyse ona göre biz satın alacağız. Bununla ilgili ihracatını yapma sözü de veriyoruz. Sadece Kayseri'ye satmak değil, bunu ihracatını yapacağız diyoruz. Bununla ilgili siz ürününüzü yine pazarda, hanım kardeşler illa evde otursun demiyorum. Satmak istiyorsa gelsin satsın pazarda. Artık o pazarda zaten o pazarla ilgili de sıkıntılar var. Ulaşımla ilgili insanların problemi olduğu için çok da kenarda kalıyor orası.
Biraz kenarda kaldı, evet.
Bu transfer merkezi dediğim sistemle daha iyi bir konuma gelecek. İşte Cemil Baba'daki o Atatürk Stadyumu'nun olduğu yerde kurduğumuz bir transfer merkeziyle aslında çok merkezi bir noktada bir pazara ihtiyaç olacak. Gelip satabilirsiniz. Bizim orada hazır fotoğrafçımız olacak. Ürünlerini, fotoğraflarını çekecek. Anında sisteme yükleyecek ve e-ticaret mantığıyla satılacak. Bir diğer önem verdiğim şeylerden biri de evde fidan yetiştiriciliği diye bir projem var benim. Her haneye 12 bin liraya kadar destek sağlayabileceğiz aslında biz bununla. Nasıl sağlayacağız bunu? Evde balkonunun bir köşesinde tohumunu verdiğimiz fidanları belli bir boya 15-20 santime kadar yetiştirmesini isteyeceğiz ve bunları ücreti karşılığında alacağız ve bunu seracılık yaptıracağız.
Seracılık yaptıracağız burada.
Ama küçük miktarda ama ciddi manada gelir getirecek bir proje olduğu için söylüyorum ben bunu. Belediye ihaleyle ağaç satın almayacak ya da fidan satın almayacak. Biz bu ihtiyacımızı hanımlı kardeşlerimizin, emekli arkadaşlarımızın yetiştirdiği fidanları alıp biz bu şekilde Talas'ı da yeşillendirme planımız var. Ali Dağı'nı yeşillendirme planımız var. Yani her şeyi tohumdan yetişmiş ağaçlarla yetiştireceğiz. Bunun için de ihale açmayacağız. Büyük bir talep olacağını da düşünüyorum ben bu konuda.